İsra suresinde buyuruyor ki Yüce Rabbim, bunu daha evvelden ben size bir anlatmıştım. Buraya geldiğimiz zaman tahmin ediyorum. Efendim, buyuruyor ki Yüce Rabbim, وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. وَلَا تَقْفُ, ardına düşme, ardına düşme, peşinden gitme. مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Onun hakkında bilgin olmadığı, bilgin olmayan bir konunun ardına düşme. Aman ya. Bakın şu ayet muhteşem. Mesela kız çocuklarının evliliği konusunda çok önemli bir paroladır bu. Çok önemli bir kural. Bilmediğin, tanımadığın bir delikanlı peşine düşmeyeceksin efendim. Bak, şimdi uygulayalım onu. Erkek için de böyle. Tanımadığın bir kızın peşine düşmeyeceksin. Tanımıyorsun. Geçmişini bilmiyorsun. Efendim benim için geçmiş önemli değil efendim. Şimdi bu işleniyor. Ha, ben evlenirim. Ha işte 2 sene, 2 gün sonra boşanırsın. Olay o. Yani evlilik olayında bilgi olacak. Bilgin, bilgin. Evlilik olayında bilgin üzerine. Sadece duygunun değil. Sevdim. Çok yakışıklı, çok güzel. Sevdim. Bilgi, bilgi. Bak, ben demiyorum. Şimdi bu ayeti uyarlayalım. Bunu uyarladık onu ailenin kuruluşuna. Ha. Uyarla bunu siyasete. Bilmediğin, doğruluğunu bilmediğin bir şeyin ardına düşmeyeceksin kardeşim. Böylece siyasette bilgi olur. Bilgin olur. Bileceksin o konuyu yani. Bilerek siyaset uygulayacaksın kardeşim.